Alaaddin abi şu kafesi de kırmış mı? Yok, kulağı yaralı olanları çekmiyor.
Var mı yani?
Abi sesleri
Sahiplenmesi yasak olan hayvanların denetimiyle alakalı Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından bir genelge yayınlandı. Bu genelge çerçevesinde Çorum Belediyesi olarak yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgilendirme yapmak istiyoruz. yedi yirmi dört saat esasıyla çalışmaktayız ve bu yasaklı hayvanların da e, haberimiz olduğu süre içerisinde hemen hızlı bir şekilde müdahale edip e, yasaklı hayvanları alıyoruz. Kolluk kuvvetleriyle birlikte e, bakımlarını e, yaptıktan sonra rehabilite edilmek anlamına bakım evimizde tutuyoruz. Şimdi e, şehrimizde de bu arkamızda bulunduğumuz e, bölgede de e, ayrıca normal sokak hayvanlarından izole edilmiş ayrı bir bölgede de bu hayvanları e, tutuyoruz ve e, bakımlarını devam ettiriyoruz. E, Sokak hayvanlarımızın biz tekrarında e, sokak hayvanların bize talep edildiği sürece de gidiyoruz. yedi yirmi dört esasıyla sokaklardaki rahatsızlıkları durumunda topluyoruz ve bunların bakımlarını, tedavilerini yaparak tekrar doğal ortamlarına bırakıyoruz. Yani biz burada yasaklı hayvanları sadece alıp tutuyoruz. Onun haricindeki normal sokak hayvanlarımızı biz tedaviden sonra tekrar doğal ortamlarına salıyoruz.
Çorum Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğümüz olarak e, sahipsiz sokak hayvanları geçici bakım evimizde şu anda bulunduğumuz ortam e, tehlike arz eden yasaklı hayvanlar bölümü. Bölümümüzde genelde e, Pitbull ve Dogo Argentino dediğimiz ırklarımız var. Tabii e, ülkemizde şu anda son çıkan e, genelgeyle altı tane hayvan, e, altı hayvan ırkı yasaklı hayvan olarak e, belirlendi. Bu, bu hayvanlarımız e, el konulduktan sonra e, ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından bize, belediyemize teslim ediliyor. Bize geldikten sonra da e, e, rehabilite ediliyor hemen. E, yani e, gelen hayvanlar kısırlaştırılıyor, işaretleniyor, kayıt altına alınıyor. E, kayıt altına alındıktan sonra da e, E, doğaya bırakılmıyor ve burada e, yaşamının sonuna kadar burada kalıp rehabilitesini tamamlanıyor. Yani burada ne yapılıyor? Hastalığı iyileştikten sonra eğer hastaysa, e, yarası varsa tedavi edildikten sonra, kısırlaştıktan sonra e, günlük bakımları yapılıyor, günlük yemekleri veriliyor e, ve her gün e, bakımları yapılarak e, yaşamların sonuna kadar burada kalacaklar. E, burası e, sokak hayvanlarına yönelik yapmış olduğumuz çalışmaların yanında da ek olarak hizmet verdiğimiz e, tehlikeye arz eden hayvanların bölümü. E, Sokak hayvanlarından ayıran özellik ise tamamen dediğim gibi sokak hayvanları e, tekrar doğal yaşam ortamlarına bırakılıyor rehabilite edildikten sonra, e, tehlike arz eden hayvanlar da burada yaşamın sonuna kadar e, bölümümüzde kalıyor.